Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir gelişme ile karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca her ne kadar uyarsa da maalesef sağlık çalışanlarımızdan acı haberler hala da gelmeye devam etmekte. İstanbul'da özel bir hastanede görev yapan göz hastalıkları uzmanı Doktor Ali İnal'ı Covid-19 nedeniyle kaybettik açıklaması geldi. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada. Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz açıklamasında gerçekleştirdi. Biz de buradan göz hastalıkları uzmanı Doktor Ali İnal'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef korona hala da can almaya devam etmekte, vaka sayıları artmakta, vefat sayıları artmakta. Bundan dolayı tedbirlere uymaya lütfen özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.